Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni gelen yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Yeni gülen dedim demin. Gülüyormuş bu güncelleme. Hadi başlayalım. Gülen güncelleme. Tıt tırıt tırıt. La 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 la. Nerede ben? Çarpı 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 çarpı. Bir dakika bakacağım da. Burası neresi be? Aa, çok güzel. Bu ne ya? Ay, bildiğim park yapmışlar burayı. Çok güzel olmuş ama. <gasps> Bu ne? Neyse bir bakalım yeniliklere. Ben de ilk kez bakıyorum bu, bu arada. Çok, çok güzelmiş bu. Ben alabiliyor muyum? Hayır. Alamıyorum. Bakalım ne alabileceğim. Aa, çok tatlı. Ya unicorn kostümünü alamıyorum. Çok üzüldüm. Fashion Star buraya gelmiş. Aa, yılbaşı evi. Bakalım ne kadar. Aa, gökkuşaklı tişört. Güzelmiş. Beğendim. Çok güzel. Yakışmadı ama bana. Bana yakışmadı. Ay, çok pahalı ya. yedi yüz elli elmas. Biraz, biraz şey yani. Yani neden yılbaşı şeylerini getirdiniz ki? Yılbaşı güncellemesi bayağı bir geçti. Yılbaşı da yaklaşmıyor yani. Yaz yaklaşıyor. Ne oluyor? Gerisi normal zaten. Şunu çok merak ettim. Açıl, açıl, açıl. Açılsana kardeşim. Alo. Açılmıyor valla. Hah.
Bembeyaz ne ya? He, okul. The building. Ben bunu geçen sene girmiştim de. Nereden çıkacağız biz? Quit. Ee, pencere açık, inşallah çok fazla sesimi bastırmıyordur. Gene buradayım. Care Bears. Buralar aynı. Her tarafta gökkuşağı var. Aa, robot ay olmuş. Şuraya bir çıkasım geldi ya. Güzel görünüyor. Bayağı bir güzel görünüyor hatta. Şuradan şuraya. Buradan buraya atlasak. Buradan da buraya. Aa, sürpriz kutu. Ben de hep yeni güncelleme videosunda sürpriz kutu buluyorum ya. Ama sürpriz kutu videoları yarın geliyor. Yarın. İzlersiniz. Yarın çekeceğim. Çok güzel olmuş. Ya bu ne kadar güzel ya. Çok güzelmiş bu. Ama bir bayağı da bir pahalıymış. yüz, yüz elli, yüz, e, yüz kırk beş lira ne ya? Evet, aldım. Yani çok da önemli bir şey değilmiş. Güzel görünüyor ama böyle de yani bir tane selfie çekeyim ama ya. Ya bunu ben nasıl göstereceğim? Çok güzel oldu. Ne koyabiliriz? Aman boşver. Biraz değişik olsa da güzel oldu. Ay bu da çok yavaş yükleniyor ya. Ay. Bismillah. Ee, yine de çık. Bir de Fashion Famous oynayalım. Evet, devam ediyorum. Mevsimler. Mevsimler, mevsimler. Kışa bunu giyinsek alakasız bir şey yapacağım. Kesin çok beğenilecek ama neyse.
Şu da tam ilkbaharlık. Ama bu kışlık olmadı ya. Bu biraz Elsa'ya benzetti bizi. Biz değiştirelim bunu. Evet. Kışlık bu, tam kışlık bak. Çok uyumlu oldu. Güzel oldu, güzel. Tamam şimdi bulalım bulalım bulalım. Bir tane de yazlık ayakkabı bulalım. Ha şunu mu giyineyim? Bu da sonbaharda yağmur yağar. Antalya'da böyle sonbaharda da yağar, kışta yağar. Ama sonbaharda yağmur sonlarına doğru biraz. Şimdi eldiven taksam mı takmasam mı? Güzel oldu. Ama niye taktım ki ben? Güzel olmadı aslında. Güzel oldu ama pek uyumsuz oldu yani. Hmm, şimdi tenini açık yapalım. Şimdi yazın böyle dolaşmaz insan yani. Ben benim saçım kısa olmasına rağmen çok şey, ben toplamadan duramıyorum mesela. O yüzden toplu bir saç arıyorum ama o da yok. Yok. Ne ya? Ya bir tane at kuyruğu yok mu ya? Vallahi. Çok önüne gelmiş. Dın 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 dın. Bari bunu yapayım. Ya burada at kuyruğu vardı aslında normalde. Ne oldu ki ya? Saç rengini ne yapsam? Böyle kalsın bari. Güzel oldu. Haydi bakalım. Ya. Hah. Çok güzel oldum. Bir de şunu takacaktım ki olmadı. Neyse. Bakalım güzel bir şey yapmışlar mı? Hana'nınki güzelmiş aslında. Ver bana oy ver yazılıyor mu ki? Neyse kalp atalım. Da. Acaba birine oy versem mi?
Elli Cat da güzelmiş aslında. Şu da güzel yapmış. Ben buna veriyorum. Hadi bakalım. Bu ne ya? Vermezdim ben bilseydim böyle olacağını. Gidiyorum ben. Al. Git. Yürü. Bu ne ya? Ha, söyle bakalım admin. P K X'de bir sezonuna hoş geldin. Oyun alanı oynamak isteyen herkes için sevgiyle tasarlandı. Küçük kız kız kisilofonu sevdin mi Nimda? Nimda'yı da bebek yapmışlar. <gasps> Annesi değil. Bilim insan Bilim insanı ne diyor bakalım? Bir bana yardım olacak. Ben nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Küçük bir kaza geçirdik. Benim gücüne yeniden uyum sağlayana kadar birkaç gün daha bu şekilde küçük kalacak. Kalsın. Kızgın görünüyor ama. <laughs> E, admin. Abisi sonuçta ilgilenmeli. Merhaba, merhaba abicim. Sen niye benden bu kadar uzunsun? Sorabilir miyim sana? Hmm. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.